Evet, şimdi biz hemencik buraya yolumuzu yapmıştık. Videonun devamını çekiyorum. Ve demir gelişimini de aldık. Hemencik aşağıya. Palto. Elmas. Ve ayrıca elmasımızı bulduk ama şuradaki demirleri ben almak istiyorum. Şuradaki demiri alınca hemen pişireceğiz. Sonra da elmasları alacağız. Oo, şurada 3 tane elmaslarda. Arkadaşım olsaydı modda onları ben alayım diye bana vurmaya başlardı. Ama ben de biraz ona sert davranmayı istiyorum. Seni alacağım elmasçık, bekle. Bir dakika yarın. Şimdi bizim crafting table'ımızdan hemen bir tane fırın yapıp şeyleri pişirelim, demirlerimizi. Sonra buraya ineceğiz biliyorsunuz. Ama çalışma masasında bu demirler pişene kadar bir işimiz yok. 3 tane pişse de yeter. Vapo vapo juicy vapo vapo.
<coughs> Tamam. Demir kazmayı yaptık ve elmasımız. O arkasından bir tane daha çıktı. İyi. Tamam. Elmaslarımızı aldık 7 tane. Ve burada elmas eşyalar beliriyor. Ve şu demir eşyaları bir alalım. Bir şey yoktu. Kapıyı tırlattılar. Şimdi bir dakika, ben bir yayını durdurup geliyorum. Evet, belki burada elmas bulabilirim. Evet, ailemden biri bir şey demişti. Kayıtı durdurduğum için özür dilerim. De şu üste bakmak istiyorum. Hemen şöyle çıkalım. Şimdi yukarıya geldik. Burada elmas çıkabilir mi sence? Bu arada yorumlara kalp atmayı unutmayın. Ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Tabi ikinci bölümü yarın gelecek ikinci bölümü. Bay bay.